Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Hoca. Yine bir dersimizde birlikteyiz. Bugün size trigonometrik denklemlerden soru çözeceğim. Gerçekten çok güzel sorular seçtim. Sınavda çıksa kimse bunlara <laughs> niçin çıktı diyemez. O derece güzel sorular. Hadi bakalım başlayalım. Evet. İlk sorumuz x sayısı 0 ile 2pi arasında olmak üzere kotanjant x çarpı kosinüs x bölü 1 eksi sinüs x eşittir 4 çarpı sin x bölü 2 çarpı cos x bölü 2 denklemini sağlayan x değerleri toplamı kaç radyandır? ÖSYM bunu çok yapıyor. Yani denklem, trigonometrik denklem sorularında önce size toplam fark, yarım açı gibi ya da iki kat açı formülleri gibi formülleri kullandırıyor. Ondan sonra denklemin kökleri nedir gibi işlemleri yaptırıyor. O yüzden önce biraz işlem yaptıracağız biz de. Kotanjant x'i biliyorsunuz kosinüs x bölü sinüs x olarak yazabiliriz. Getirip bunun yerine özdeşlik olarak bunu yazdık. Çarpı kosinüs x bölü 1 eksi sinüs x olarak yazdım. Peki normalde sinüs 2x'in açılımı neydi? Sinüs 2x'in açılımı 2 tane sin x çarpı cos x'ti. O zaman buradaki adam şurayı 2 çarpı 2 gibi düşünürsek sin x bölü 2 çarpı cos x bölü 2 ne yapar? Sinüs x yapar. Bir de 2 kalacağı için orası da 2 çarpı sinüs x mi oldu burası? Böyle yazabildik. Peki burayı çarptığımız zaman burası kosinüs kare x bölü sinüs x yapar. Bölü 1 eksi sinüs x eşittir 2 tane sinüs x olarak yazdık. Peki cos kare x yerine ben 1 eksi sin kare yazsam olur mu? Tabii ki olur. Getirip oradaki cos karenin yerine 1 eksi sin kare yazıyorum. 1 eksi sin kare bölü sin. Şunu da ters çevirip çarpınca 1 eksi sin oldu bu. Bunun paydası 1 ya, ters çevirip çarpınca bu şekilde yaptık. Eşittir 2 tane sin. Kısaca sinüsün yerine s yazdım. Peki 1 eksi sin kare ile 1 eksi sin sadeleşir mi? Çünkü 1 eksi sin kareyi biliyorsunuz. 1 eksi sin çarpı 1 artı sin sadeleşecek. Sin çarpı 1 eksi sin eşittir 2 sin. Aha da 1 eksi sinler gitti. İçler dışlar 1 artı sin eşittir 2 sin kare. Bunları da bu tarafa at. Ne yapar? 2 sin kare eksi sin eksi 1 eşittir 0 denklemini elde ettik. Şimdi artık bunu çarpanlara ayırıp köklerini bulmaya çalışacağız. 2 sin karenin çarpanları ne? 2 sine sin. 1'in çarpanları 1'e 1, eksiye artı. Bakın eksi 2 sin, artı sin daha eksi sin ortaya veriyor. Yazarken düz yazıyoruz. 2 sinüs x artı 1 çarpı sinüs x eksi 1 eşittir 0. Şimdi ayrı ayrı 0 eşitleyelim. Sinüs x buradan ya 1 gelir. Buradan da sinüs x eşittir eksi 1 bölü 2 gelir. Buraya kadar geldik. Şimdi bunu direkt değer verelim. Çünkü x olunca hani 2x, 3x olsa 3'e bölmeyle uğraşmayla ilgili durumlar var ama x olursa öyle yapmanıza gerek yok. Sinüs ne zaman 1 diye soracaksınız kendinize. Sinüs ne zaman 1? 90. Pi bölü 2. Sinüs ne zaman eksi 1 bölü 2? Önce ne zaman 1 bölü 2? 30. Ne zaman eksi 1 bölü 2? Ya 3. bölge ya 4. bölge. 30'a 180 eklersek 3. bölge olan 210 derece. 360'tan 30'u çıkarırsak 330 derece olup 4. bölgedeki eksi 1 bölü 2 değerlerini de bulmuş oluruz.
Şimdi bizden de diyor x'in alacağı değerler toplamı kaç radyandır? Ufak bir durum var şimdi. Bu tip sorularda denklemi çözdükten sonra tanımsız yapan ya da paydayı sıfır yapan değerler var mı? Buna da bakmanız gerekiyor. 90 derece yazdığınız zaman bakın buraya sin 91 yapar. 1 eksi 1 0 yapar. Paydaya 0 olur. Payda 0 olursa bura tanımsız, bura başka bir şey olur. Tanımsız olan bir şeyi bir şeye eşitleyemeyeceğinize göre başka bir duruma. Dolayısıyla bu pi bölü 2 değeri bunu sağlamaz. Denklemde çıktı ama bunu almayacağız. Dolayısıyla alacağı değerler bunlardır. Toplamları da 540 derece. 540 derece 180'e bölersen kaç yapar? 3 kere var. Yani 3 pi radyan yapacak. Yani cevabımız B şıkkıdır deriz. Evet. Gelsin ikinci sorumuz. Sorumuz şöyle. 0 ile pi arasında bir x değeri için kosinüs 2x eksi sinüs 2x bölü sinüs x eşittir 2 kosinüs x bölü cos 2x artı sinüs x 2x. Denklemini sağlayan x değerler toplamı. Bir kere içler dışlar çarpımı yapalım. Ne yapar burası? Kosinüs kare 2x eksi sinüs kare 2x yapacak mı? Bakın bir toplama bir çıkartma. 2 kare farkı. Burada çarparsak 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Peki size burası bir şey anımsatıyor mu? Tabii ki burası nedir? Kosinüs 4x'in açılımı. Yarım açı formülü, yani iki kat açı formülünden cos kare 4x, cos 4x, cos kare 2x eksi sin kare 2x. Peki 2 sin cos neye eşit? Bu adamda kosinüs 2x'e eşit. Pardon, sinüs 2x'e eşit. Sinüs 2x'e eşit. Şimdi biri cos biri sin. Ne yapalım burada? Şöyle yapabiliriz. Birini cos'a çevirelim ya da bunu sin'e çevirelim. Bunu cos'a çevireyim. Bunun yerine ben kosinüs 90 eksi 2x yazsam olur. Süper. Peki bu da cos, bu da cos'sa denklemi nasıl çözüyorduk? Hemen yapacağımız işlem şu. 4x eşittir 90 eksi 2x artı 360k ya da 4x eşittir. Kosinüsü de bir alfa bir eksi alfa, yani bir 90 eksi 2x bir de eksi 90 artı 2x yaparak çözüyorduk. 360k. Şimdi şu 2x'i bu tarafa atarsak 6x eşittir 90 artı 360k. Bu 2x'i bu tarafa at. 2x eşittir eksi 90 artı 360k. 4'e böleceğiz. X buradan kaç çıkar? 45 artı pardon 15 artı özür. 15 artı 366'ya bölecek. 6'ya böl. Kaç yapar? 60k. Buraya geldik. X eşittir. Burada 2'ye böleceğiz. Eksi 45 artı 180k mı oldu? Şimdi işte buradaki k'ya tam sayılar vererek kökleri bulmaya çalışıyoruz. 0 ile 180 arasında olduğuna dikkat edeceğiz. K'ya 0 verdim 15. 1 verdim 75. 2 verdim 120 135. 3 verdim 180 180 195 180'e geçiyor. Pi 180 olduğu için başka kök yok. K'ya 0 versem eksi 45 olmaz. 1 versem 135 yapar. 135 zaten var. O zaman bitti. Başka da yok. 2 versek zaten 180'e geçiyor. Alacağı değerler toplamı. Topla bunları. Bura kaç yapar? 210, 225 derece. 225 normalde pi bölü 4 45. 5 kere 45 225. Evet, x'in alacağı değerleri de böylece bulmuş olduk.
Evet, geldik bir diğer sorumuza. Sorumuz diyor ki x açısı 0 ile 2pi arasında olmak üzere sekant kare 2x eksi 1 eşittir kosekant kare 2x eksi 1 bölü 2 kosekant kare 2x eksi 3 denkleminin birbirinden farklı en küçük iki kökünün toplamı kaçtır? Şimdi sekant neydi biliyorsunuz? 1 bölü kosinüs. 1 bölü kosinüs kare 2x eksi 1. Şimdi açıların hepsi 2x ya. Dur önce şunu bitireyim, ondan sonra söyleyeyim. Kosekant ne? 1 bölü sinüs. 1 bölü sinüs kare 2x eksi 1. Bu da kosekant. O da 2 bölü sinüs kare 2x eksi 3. Kos, hepsinin açısı 2x olduğu için kosun yerine c, sinüsün yerine s yazarak işlemleri kısaltmak istiyorum. Şurada payda eşitleyeceğim. 1 eksi kos kare bölü kos kare mi yaptı burası? Tamam. Burada payda eşitle. 1 eksi sin kare bölü sin kare. Burada payda eşitle. 2 eksi 3 sin kare bölü sin kare. Ne oldu? Şuradaki sin kareleri gönderdik. Süper. Peki 1 eksi kos kare ne eşit? Sin kare eşit. Sin kare bölü kos kare eşittir. Buradaki 1 eksi sin kare o da kos kare bölü burası da 2 eksi 3 sin kare oldu. Ne yapalım? İçler dışlar. Yap bakalım. Kos 4 eşittir 2 sin kare eksi 3 sin 4 oldu. Tamam. Böyle bir denklem çıktı. Nasıl yapacağız bunu? Bakın şöyle yapabiliriz. Bu cos 4. Tamam. Bu 2 sin kare. O da tamam. Şu 3 sin 4'ü 2 sin 4 eksi sin 4 diye yazayım. Bunun bir tanesini de bu tarafa atayım. Sin 4 artı cos 4 eşittir. Geriye kalan şurası kaldı ya. Burayı da 2 sin kare parantezinde 1 eksi sin kare diye yazdım. Peki sizce bu sin 4 cos 4'ün toplamı. Sin'in 4. kuvveti cosun 4. kuvveti. Bu adam şöyle yazılabilir mi? Sin kare artı cos karenin karesi eksi 2 sin kare cos kare diye. Hani hatırlarsanız a kare artı b kare nasıl yazılıyor? A artı b'nin karesi eksi 2ab diye yazılır. Aynı şekilde sin kare artı cos karenin karesi eksi 2 sin kare cos kare diye yazdım. Burası da 2 sin kare çarpı 1 eksi sin kare de cos karedir. Tamam. Şimdi burası ne yapar? 1 mi yapar? 1 eksi 2 sin kare cos kare yaptı burası. Burası da 2 sin kare cos kare oldu. A aynısı geldi. At bu tarafa. Şu kalemi değiştireyim. Hemen şuradan devam ediyorum. Bu tarafa attım. 1 eşittir 4 tane sin kare cos kare oldu. Şimdi bu adam neyin karesi? 2 sin cosun karesi. O zaman her iki tarafın karekökünü alalım. Burası mutlak değer içinde çıkar. 2 sin x çarpı kosinüs x'in mutlak değeri eşittir 1 olur. Bu da sinüs 2x yapar mutlak içinde. 1 olur. Sinüs 2x 1 ise iki durum var. Ya sinüs 2x 1'dir ya da sinüs 2x nedir? Eksi 1'dir. Bir artılı bir eksili. Şimdi bu iki denklemi çözerek kökleri bulacağız. En küçük kökleri arıyoruz. Sinüs ne zaman 1? Bu soruyu soruyoruz kendimize. Hemen 90'la yapıştırıyorsunuz. Sinüs 91. O zaman durun, durun, durun. Buradaki açı zaten 2x'ti.
2x'ti. Buradakilerin her biri 2x. X değil bunlar. 2x. O zaman bura ne olur? 4x. Sin 4x olur bunlar. Dur. Düşüyorduk az daha. Unuttuk orayı. Normalde açı x olsaydı bura 2x. 2x olunca da 4x. Tamam. Sinüs ne zaman 1? 90'da. Şuraya yazıyorum. 4x o zaman ya 90 artı 360k ya da 4x eşittir 180 eksi 90 yapacağız ama yine 90 artı 360k yapacağı için buradan başka köke gerek yok. Ne zaman eksi 1? 270'te. O zaman 4x eşittir ya 270 artı 360k. 180 eksi 70 eksi 90 yapar. Eksi 90 da zaten 270'in aynısı olduğu için yapmaya gerek yok. Yani burası çıkacak. 4'e böleceğiz. X eşittir. Normalde 90 biliyorsunuz pi bölü 2. 4'e böldüğünüz zaman pi bölü 8. 360'ı da 4'e bölersek 90k yapar. 90k da pi bölü 2'nin katı. Pi bölü 2k. Buna gelelim. Böl 3 pi bölü 2'yi 4'e bölünce 3 pi bölü 8. Burası da pi bölü 2k. Şimdi en küçük kökü aradığımıza göre k'ya 0 verelim. K'ya 0 verince burası ne yapar? Pi bölü 8 yapar. K'ya 1 versek ne yapar? 4 pi bölü 8, 5 pi bölü 8 yapacak kökün biri. Bundan sonra büyüyor giderek. K'ya 0 versek 3 pi bölü 8. K'ya 1 versek işte artarak gidiyor. En küçük kökleri görüyorsunuz. Pi bölü 8 ve 3 pi bölü 8. Bunları da toplama ne yapar? 4 pi bölü 8 yapar. Pi bölü 8 ile 3 pi bölü 8 toplarsanız 4 pi bölü 8. O da sadeleşirse pi bölü 2 yapar. Yani birbirinden farklı en küçük iki kökünün toplamı pi bölü 2 radyan olur. Evet. Evet, sıradaki soru gelsin. Kağıtlar kaydı, şöyle düzeltelim. Evet. Evet, sorumuz diyor ki x açısı 0 ile 2 pi arasında olmak üzere kosinüs 2x bölü 1 artı 2 kosinüs 2x eksi kosinüs 2x bölü 1 eksi 2 kosinüs 2x eşittir 2. Denklemin en büyük kökü hangisidir? Şimdi burası kosinüs 2x. Tamam. Şöyle yapalım. Bunun paydası 1 eksi 2 sinüs 2 kosinüs 2x ile bunun paydasını da yani kesri de 1 artı 2 kosinüs 2x ile genişletelim. Hem pay hem payda. Bunu çarpıyorum payla. 1 eksi 2 kosinüs 2x bölü paydamızda 2 kare farkı var. Hatta tek payda yapalım. 1 eksi 4 kosinüs kare 2x mi yapar burası? Arada eksiği unutmuyoruz. Bunu da bunu çarpacağız. Kosinüs 2x çarpı 1 artı 2 kosinüs 2x eşittir 2. Şimdi şurayı cos 2x parantezine alıyorum yukarıya. Kosinüs 2x parantezinde 1 eksi 2 kosinüs 2x. Şuradaki eksiği dağıtarak yazıyorum. Eksi 1 eksi 2 kosinüs 2x bölü. Hatta buraya da çarpayım ya. Ne yapar burası da? 2 eksi 8 tane kosinüs kare 4 kosinüs kare 2x olur. Var mı giden? Eksi 1 ile artı 1 gitti. Eksi 2 kos. Eksi 2 kos da eksi 4 tane kosinüs 2x yaptı burası.
Çarpı kosinüs 2x eşittir 2 eksi 8 tane kosinüs kare 2x. Burayı çarpınca eksi 4 tane kosinüs kare 2x yapar. Burası da 2 eksi 8 tane kosinüs kare 2x yapar. Aynısı çıktı. Bu adamlar aynı adamlar. Bunu al bu tarafa at. 8 tane 4 tane çıkınca 4 tane kosinüs kare 2x yapar. Eşittir 2. Kosinüs kare 2x eşittir 1 bölü 2 yapar. 4'e böldük. Karesi 1 bölü 2 ise karekökü 1 bölü kök 2. Ama mutlak içinde yine çıkıyor. Yani kosinüs 2x'in mutlak değeri 1 bölü kök 2 olur. Şimdi buradan kökleri bulacağız. Şuradan devam edeyim. Kosinüs 1 bölü kök 2 ne zaman 1 bölü, pardon, ayrı ayrı eşleyeceğiz önce. Kosinüs 2x'i 1 bölü kök 2'ye, bir de kosinüs 2x'i aldık. Eksi 1 bölü kök 2'ye eşledik. Kosinüs ne zaman 1 bölü kök 2? 45'te. O zaman 2x eşittir 45. Yani pi bölü 4 artı 360k. Burayı öyle yazayım da sonra düzeltirim. 2'ye de bölünce pi bölü 8 artı 180k mı olur? Buraya gelelim. 2x eşittir. Ne zaman eksi bir değer alıyor? 135 derecede. Yani 3pi bölü 4 artı 360k. Bunu da bölersek 3pi bölü 8 artı 180k olur. Şu x oldu. Evet. Şimdi bizden istenen ne? En büyük kökünü bulmamız isteniyor. O zaman şuradaki değere mesela 1 versek, yani pi yapsak burayı 8pi 9pi bölü 8 yapar burası. Buraya 1 versek 3pi bölü 8 artı pi. Bu arada şurayı yanlış yaptık. Şöyle yapmamız lazımdı. Bir 2x eşittir 45 artı 360k. Bir de bir şey daha var. 2x eşittir eksi 45 artı 360k. Bunu da yapmamız gerekiyor. Yani bir alfa bir eksi alfa yapıyorduk ya. Aynısı burada da var. 2x eşittir eksi 135 artı 360k. Burayı da 2'ye böldüğümüz zaman her birini şurayı 2'ye bölerseniz x eşittir eksi pi bölü 8 artı 180k yapar. Diğerini bölersek normalde eksi 3pi bölü 4'tü. Eksi 3pi bölü 8. Diğeri de eksi 3pi bölü 8 artı 180k yapar. Şimdi en büyük kökü artık bulabiliriz. Bence şurada deneyeceğiz. Çünkü burada 2 yazdığımız zaman hani 360 yapar. 360'tan küçük bir şey çıkarınca çok büyük bir açı elde ederiz. O yüzden burada k yerine 2 yazıyorum. Yani şöyle yapacağım. Yani k yerine 2 yazınca burası 360 yani 2pi yapar. 2pi'den de sen 3pi bölü 8'i çıkart bakalım. 8 kere 2 16'dan 3 çıkarsa 13pi bölü 8 yapar. Şunu denesek buna 2pi'den çıkarsak 2pi eksi pi bölü 8 yapsak 8 kere 2 16'dan pi çıkarsa bu da 15pi bölü 8 yapar. En büyüğü işte bu. 15pi bölü 8 yani cevap Edirne.
Kusura bakmayın şurada unutmuşum. Bir 3 pi bölü 4 bir de eksi 3 pi bölü 4 yapmamız gerekiyordu. Eksi 3 şuradaki eksi 3 pi bölü 4'ten geldi. En büyük kök. Pardon şuradan geldi. Aynen şuradan. K'ya 2 verdik. 2 pi. 2 pi eksi pi bölü 8 işte. En büyük değer buradan 15 pi bölü 8 olarak cevabı da bulmuş olduk. Diğerleri 180 artı bir açı. 180 artı bir açı 360'a ulaşması, yaklaşması zor. 2 versek 360'da geçiyor bu aralıkta olmadığı için mecburen bu şekilde yaptık. Evet geldik son sorumuza. X eleman 0 pi. 0 ile pi arasında olacak x değeri. Tanjant 3x eşittir tan 2x artı tan x bölü 1 eksi tan 2x. Bu adam biraz toplam fark formülüne benziyor. Ama burada tan kare man kare yazması lazım. Bir de açılar da tutmuyor. Nasıl yapacağız bunu? İşte ipucu şurası bakın. Dikkatli bakın. Bu 2x bu x ya. Toplamları 3x. Bu da 3x. Süper. O zaman bu tanjant 3x'i ben 2x artı x diye yazabilirim. Tan 2x artı x'in formülü ne? Tan 2x artı tanjant x bölü 1 eksi tanjant 2x çarpı tanjant x mi arkadaşım? Bunu böyle yazabilirim şurayı. Tanjant 3x'i 2x artı x diye düşünüp böyle yazdım. Bu adam da buna eşit. Eşitle tan 2x artı tan x hop bölü 1 eksi tanjant 2x yaptım. Şimdi ne yapacağım? Bak paydalar aynı. Payımız aynı. Paylar gitti. O zaman paydalar eşitlenir. 1 eksi tanjant 2x çarpı tan x ne yapar? 1 eksi tanjant 2x mi yaptı? Birler de gitti. Eksiler de gitti. Tan 2x çarpı tan x eşittir tanjant 2x. Burada şuradaki tan 2x'leri götürüm diyemezsiniz. Çünkü bizim amacımız bunları yok etmek değil. Bunların eşitliğini sağlayan x değerlerini bulabilmek. O zaman ne yapacağız? Bunu al bu tarafa at. Tanjant 2x çarpı tanjant x eksi tanjant 2x eşittir 0. Tan 2x parantezine al. Ne yapar? Tanjant x eksi 1 yapar. Ayrı ayrı 0 eşitlersek tanjant 2x'i bir 0 eşleyeceğiz. Bir de tanjant x eşittir 1 mi olacak buradan kökü? Tamam. Buraya kadar geldik. Zaten denklemin kaç farklı kökü vardır diye soruyor. Şimdi tanjantı 0 yapan değer nedir? 0. Tanjantın formülü ne? 0 artı 180K. Başka yok. Alfa artı KP şeklindeydi. Tanjant ne zaman 1 bir de? 45'te x eşittir o zaman 45 artı 180K yapar. Şurayı da 2'ye bölünce x eşittir 90K yapar. 0 yazmadım. Bir bu var bir de bu var. Şimdi K'ya sayılar vererek kökleri bulalım tek tek. K'ya 0 verirsek ne olur? 0 olur. 1 verirsek 90 olur. 2 verirsek 180 olur. Kökler olur. 0 verirsek 45 olur. 1 verirsek 180'e geçer. Bitti. Normalde bunlar. Fakat verilen ifadeyi tanımsız yapan değer varsa onları almayacaktık demiştik hatta bunu. Bakalım var mı? Mesela 90. Tanjant 90 neyi? Tanımsız. Tanımsız artı bir sayı 0 veya başka bir şey yine tanımsız olur. Tanımsız bir şeyi 270'teki tanımsızla eşlemek olmaz. Böyle tanımsız eşittir tanımsız diye bir şey olamayacağı için bu denklemde aslında bu bir kök sayılmaz. Dolayısıyla 90 alamayız.
Başka 0 yazsak burası 0 çıkar. Burası 0, burası 0, burası 1 çıkıyor. 0 bölü 1 eşittir 0 olur. Bir gerçek sayıyı bir gerçek sayı işleyemezsiniz. Tanımsız bir şey yine tanımsız bir şey işleyemezsiniz. O yüzden demek ki 90 almadık. 0 oldu. 180 verdik. Burası 0 yapar. Bunlar da 0 yapar. Bu da 0 yapar. Bura 1 yapar. 0 bölü 1 eşittir 0 oluyor. 45 verirsek 45 çarpı 3 135 eksi 1 burası. Tanjant 45 kere 2 90. Tanjant 90 kaç? Tanımsız. İşte bakın burada 2x yazdığımız zaman burada tanımsız yapıyor. Bu da tanımsız yapıyor. Hatta tanımsız bir şeyi tanımsız bir şeye bölmek de bir sayı eşit çıkmayacağı için 45'i de veremezsiniz. Dolayısıyla bu denklemin aslında sağlayan aslında denklemin kökü 2 tanedir. Diğerleri sağlamaz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Evet gençler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolarımızın devamı gelecek. Beğenip kanala da abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.